Edirne ve Bulgaristan'da son haftalarda yağışların az olması, kaynağını Bulgaristan'dan alan Edirne'den de geçerek Saros Körfezi'ne dökülen Tunca Nehri'nin debisinde düşüşe neden oldu. Debinin düşmesiyle birlikte nehirde yer yer kum adacıkları oluştu. Sazlıkların da görülmeye başladığı nehirde Nisan ayına göre son 5 yılın en kurak dönemi yaşanıyor. Tunca Nehri'nin su akacağı istasyonunda yapılan ölçümler endişe veren tabloyu gözler önüne serdi. Yapılan ölçüm verilerine göre Tunca Nehri'nin debisi 8 Nisan 2018'de 93 metreküp saniye olarak akarken 8 Nisan 2019'da 11 metreküp saniye olarak adeta dip seviyelerde aktı. 8 Nisan 2020'de ise 27 metreküp saniye, 8 Nisan 2021'de ise 82 metreküp saniye akan nehir bu yılsa son 5 yılın en dip seviyesinde akıyor. 8 Nisan 2022 tarihinde yapılan ölçümde nehrin 9 metreküp saniye olarak aktığı belirlendi.